İş modeli olarak Kopol ve Kmpur gerçekten bundan sonraki senelerde konuşacağımız iyi kağıtlardan, iki kağıttan biri. Biri Kmpur, biri Kopol. Çok yaşa. Nice iyi sene.
Hep beraber. Hep beraber.
Özellikle biraz önce Göknur Elit için ne diyorsam Kmpur için ve Kopol için de aynısını düşünüyorum. Hani bundan sonraki hikayelerin içerisinde çok konuşacağımızı düşündüğüm yapılardan biri. Kimpur'da genel olarak böyle iş modelini, içerideki personellerin genel böyle algısını çok beğenildiğine dair raporları da okuyorum. O yüzden sevilerek çalışılan bir şirket olduğunu da kanaat getirdim. O kadar çok rapor okudum ki bununla ilgili. Güzel bir yukarı yönlü hareket var. Orta uzun vade taşıyorsanız özellikle hani bunu örneği veriyorum, Leicester City'nin şampiyonu, işte o kağıtlardan biri Kmpur olabilir. Gerçekten hani böyle ufak ufak köşede biriktirilecek yeni Sasa hikayesi hep akıllarda vardır ya, Sasa biriktirilir yıllarca kopar. Bu hani yeni Sasa hikayesi yapmayacağım ama köşede koyulabilecek güzel kağıtlardan biri. Ama kısa vadede de şunu veriyor bize. Hem bilanço tarafında bir miktar baskısı vardı. Yani iyi bilanço getirdi diyebileceğimiz şirketlerden biri değildi Kmpur. Ama kötü de değildi. Hani bir ışık veren bilançolardan biriydi. Şu anda da şunu veriyor. Hem bilanço dönemine biraz güçlü giriyor hem teknik olarak bence hiç fena olmayan bir grafiğe ulaştı. O yüzden hani bu grafiğin istinaden ben biriktirmeye devam ederim. Köşede varsa eğer, boşluğunuz da varsa portföyde. Şu anki ana sorunumuz gene Eylül ayı ile birlikte kağıt seçmek olmaya başladı. Çünkü o kadar iyi kağıtlar ucuzladı ki artık hani portföylerde yer var mı yok mu ona bakmaya zaman var. Ben gün içerisindeki yatırımcılarla genelde şunu konuşmaya çalışıyorum. Hangisine yetişeceğiz? Yani o kadar iyi kağıtlar var ki portföyü optimum nasıl değerlendireceğiz? Artık gene sorun buraya döndü. Bu da zaten yükseliş öncesindeki gelinmesi gereken nokta, artık yavaş yavaş yükselişin olacağı kanaati buralardan da geliyor. Burada da bence ana konu şu, stop illa çalışmak istiyorsanız trendin kırılmasına bakabilirsiniz. Bu da yaklaşık 75 seviyesinin altındaki kapanışlar. Yukarı yönlü ben hareketin devam edeceği kanaatindeyim. Güzel bir şey var ama 75'in altında güç biraz bozulur ama yine de toparlanır. Ben bu kağıttaki hareketin orta uzun vadede yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum.